Bugün Sakarya Üniversitesi'nde öğrencilere Cumhuriyet'in yüzüncü yılı ile ilgili düşüncelerini sorduk. Cevaplar Adapazarı Official mikrofonlarında. Biliyorsun pazar günü e, Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında e, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına buradan nasıl bir mesaj göndermek istersin? Türk genci olarak nasıl hissediyorsun kendini?
Ee, Başta e, hepsine çok teşekkür ediyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun bütün e, silah arkadaşlarına e, teşekkür etmek istiyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. E, tabii ki de Türk genci olarak da e, Atatürk'ün bize bıraktığı bu e, ülkeye layık olmaya çalışıyoruz.
Onları bugün ölmüş olarak değil de hala kalbimizde yaşatıyormuş gibi anarak bence başta bu şekilde başlamalıyız konuşmaya. Ee, iyi ki vardılar, iyi ki varlar hala. Ee, bugün yüzüncü yılımızı tam layığıyla kutlayamıyoruz maalesef belli sebeplerden ötürü ne yazık ki. Ama e, bunu kendimiz, kendi evimizde kutlama yaparak, belki sokaklarda, yürüyüşlere katılarak, e, sevinerek, yani bunu doya doya sevinerek ama biraz da aslında kırık olarak geçiriyoruz. E, layığıyla sevinmeliyiz ama ne yazık ki devlet politikamızdan ötürü e, birazcık kırık, buruk oluyor.
Eksik kalıyor diyorsun.
Maalesef, maalesef aynen. Ya bugün sadece Mustafa Kemal Paşa için değil, Sayın Atatürk için değil, e, Rauf Orbay için, Kazım Karabekir Paşa için, Fevzi Çakmak için. E, kesinlikle hepsi, hepsi, hepsi.
Hürriyet kahramanı Enver Paşa.
Yani Talat Paşa, Cemal Paşa. Onlar biz tarih bölümü öğrencileriz. Çok saygıyla yad ederiz. E, tekrardan söylüyorum, iyi ki vardılar. İyi ki hala kalbimizdeler. Ve onlar sayesinde biz bugünlere geldik. Türküz, ne mutlu Türk'üm diyene diyorum ben. Ee, yüzüncü yıl oldu, nice yüzyıllara diliyorum. İnşallah bir gün düzelme umuduyla söylüyorum bunları. Umarım düzeleceğiz. Türk olmanın farkına varacağız. Ee, diğer ırkların seviciliğini bırakacağız. Ve umarım e, Türk olmaktan gurur duyan insanlar tarafından yönetilip o şekilde hayatımıza devam edeceğiz diyorum.
Şöyle ki bence e, Atatürk'ün bize bıraktığı bu topraklara daha fazla sahip çıkmalıyız gibi düşünüyorum. Yani şu anki ortamı falan hatta bu kampüsten de görebiliriz. Yani her yerdeler. <laughs> Ne kadar sahip çıkarsak bizim için o kadar iyi. Yani bu cumhuriyeti devam ettirmek bizim elimizde diye düşünüyorum. Gençler olarak.
E, Kendimi çok iyi hissediyorum çünkü yüzüncü yılı gördüm. Aynı zamanda başta Gazi Mustafa Atatürk olmak üzere ve silah arkadaşlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Onlara çok teşekkür ediyorum bu ülkeyi bize bıraktıkları için, layık bir e, cumhuriyet bıraktıkları için bize. E, çok mutluyum bu yüzden, e, haklarımız olduğu için, özgür olduğumuz için. Bu kadar. <laughs>
Onlara layık gençler olmaya çalışıyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutluyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün eee, ölüm yıl dönümü olmamasına rağmen yine de ölüm yıl dönümü giymiş gibi kutlamak istiyorum. Şanlı Türk milletinin nice yüzüncü yıllar, nice binli yıllar görmesini diliyorum ve göreceğine inanıyorum. Eee, gerçek bir Türkçü çocuğu olarak Kibirlenmek için bunu ırkçılık olsun diye söylemiyorum. Irkçılık olsa da olsun. Yani umurumda değil. Türküz, Türkçüyüz. Yani bu Türk ismini, Türk namını inşallah ileriki senelerde de yayacağız. Devam edeceğiz.
Turan'ı kuracağız.
Turan'ı kuracağız. Kızıl Elma yolunda devam edeceğiz. Yani nice yüzyıllar görmek dileğiyle, yani yüzüncü yılımız kutlu olsun diyorum. Komutanlarımız Kazım Karabekir olsun, Enver Paşalar olsun. Hepsinden binlerce minnettarız. Binlerce teşekkür ederiz.
Öncelikle bu Cumhuriyeti kurulmasında savaşlarda ölen şehitlerimize büyük minnettar duyuyorum. Gazilerimize ayrıyeten. Ee, yüzüncü yılına denk gelmek gerçekten ayrı bir gurur verici. Ee, Cumhuriyet şekline gelişimizde yani yani halkın egemen olduğu, adaletin, e, hukukun daha doğrusu ön planda olduğu bir yönetim şekline geçişimizde buradan Ulu Önder Halaskar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e büyük minnet duyuyorum.
Ee, öncelikle teşekkür ediyorum hepsine. Sonuçta bizim için çabaladılar. Ee, minnettar, minnettarım yani. Bununla ilgili duyguları nasıl dökebilirim bilmiyorum. Yani teşekkür edebilirim sadece.
Buradan e, atamın ve o zamanki dönem şehitlerimizin, gazilerimizin emanetinin şu an emin ellerde olduğunu düşünüyorum gençlik olarak. Hele şu son e, gelen nesil tamamen Atatürkçü kesim, tamamen vatanı, milletini seven bir kesim olarak geldiğimizi düşünüyorum.
Ee, öncelikle hepsine çok teşekkür ederiz bize böyle güzel bir vatan sağladıkları için. Ee, aslında e, onlara çok daha güzel şeyler söylemek isterdim fakat biraz yüzüncü yılın bu kadar coşkusuz geçmesine biraz kırgınım açıkçası ve onlar da bence benim hissettiklerim gibi hissederdi, yaşasalardı.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya öncelikle e, Atatürk ve silah arkadaşları için bir Türk genci olarak çok müteşekkirim. Onların da her zaman e, onların gösterdiği yolda umutlarımızı hiçbir zaman tüketmeyeceğiz. Her zaman Atatürk'ün de dediği gibi e, umutsuz durum yoktur, umutsuz insan vardır. Ben hiçbir zaman umutsuz insan olmadım diye. Biz de Atatürk'ün gösterdiği yolda durmadan yürüyeceğiz yani.
Öncelikle onlara sonsuz minnet duyuyorum. Ruhları şad olsun. Bu vatanın her bir ferdi, doğudan batıya, kuzeyden güneye, yaşlıdan gencine, bebeğine, herkes gerek o günden gerek yarınlara her bir fert onlara minnet duymalı. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Şöyle bir mesaj göndermek istiyorum. Gençlerimizin artık tarihini, gerçek tarihini öğrenmesini istiyorum. Yani şu an mesela özgürce rahat hareket edebiliyorsak, milli mücadeleden bahsedebiliyorsak, yüzüncü yıl diyebiliyorsak bunun için bir şeylerin verildiğinden artık öğrenilmesi gerekiyor. Mesela yani biz gençler olarak ne kadar tarih ve milli şuurdayız.
Bu çok önemli bir şey. Hiç bilmiyoruz. Yani sokağa çıkalım. Çoğu insan milli mücadele kahramanlığını bilmiyor. Atatürk'ün neler verdiğini bilmiyor. Enver Paşa'nın neler verdiğini bilmiyor. Neler aldığını bilmiyor. Bunlar çok büyük bir sıkıntı.
Hatta tam tersi vatan haini olarak nitelendiren.
Maalesef ya maalesef bir, bir tane deli bir şeyler konuşuyor. Kemal Paşa'ya da sövüyorlar. Enver Paşa'ya da sövüyorlar. Ya arkadaş. Zaten sorsan herkes tarihçi. Kahvede oturan adam bile tarih biliyorum diye. Nereye biliyorsun? Sağdan soldan hangi gerizekalıdan ne duyuyorsan onu konuşuyorsun sen. E ben şunu istiyorum. İnşallah torunlarımızın torunları daha fazla yüzyıllar görür. Şu Cumhuriyetimiz yani büyük bir kazanım hepimiz için. Yani inşallah her şey daha güzel olur ama biraz biz bilinçlenmemiz lazım. Ayrılık otlarını salmamız lazım. Artık yaşlıların da çekilmesi lazım başımızdan. Ben onu düşünüyorum.
Çok.
Ya öncelikle bu çok büyük, çok güzel bir şey. Hani Cumhuriyet dediğiniz zaman yani çok güzel şeyler olur. Hani eşitsin, seçme seçilme hakkın var ve bu cumhuriyet için savaşılmış ve e, emekler sarf edilmiş. Bu yüzden de atalarımıza, Mustafa Kemal'e ve silah arkadaşlarını buradan gerçekten teşekkürlerimi borç ve minnet bilirim. Yani Cumhuriyet Bayramı yaklaştıkça ben heyecanlanıyorum. Ve heyecanlandıkça daha güzel şeyler yaşayacağımıza, daha güzel günlere ulaşacağımıza inanıyorum.